Herkese merhaba. Bugünkü derinlemesine analizimize hoş geldiniz. Masamızda Matriks Finansal Teknolojiler, yani borsadaki adıyla MTRKS var. Gelin hep birlikte bu şirketin finansal röntgenini çekelim. Analizimize geçmeden önce her zaman olduğu gibi şu yasal uyarımızı yapmak zorundayım. Lütfen dikkatle dinleyin. Bu çalışmada duyacaklarınız, görecekleriniz, yorumlar ve analizler, bunların hiçbiri kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Unutmayın, sunulan verilerde eksiklikler veya hatalar olabilir. Bu yüzden sadece buradaki bilgilere dayanarak alım ya da satım gibi bir yatırım kararı vermeniz istenmeyen sonuçlara yol açabilir. Böyle bir durumda oluşabilecek herhangi bir zarardan da sorumluluk kabul etmediğimizi en başından net bir şekilde belirtmek isterim. Peki, bu analizde yol haritamız nasıl olacak? Önce şirketin temel direklerine, yani finansal sağlığına ve bilançosuna bakacağız. Sonra bu temellerin üzerinde ne kadar kar ettiğini, faaliyet performansını inceleyeceğiz. Ardından piyasanın bu şirkete ne değer biçtiğine, yani çarpanlarına göz atacağız ve hissenin fiyat grafiğindeki son durumu değerlendireceğiz. En sonunda da tüm bu verileri bir araya getirip genel bir sonuca varacağız. Ve başlamadan küçük bir hatırlatma. Eğer kanalımıza hala abone değilseniz bu ve bunun gibi analizleri kaçırmamak için şimdi abone ol butonuna tıklayın derim. Çünkü ilerleyen günlerde MTRKS'nın teknik grafiğini de masaya yatırıp al-sat sinyallerini özel olarak yorumlayacağız.
Evet, hazırsak başlayalım. İlk durağımız her şeyin temeli finansal sağlık analizi. Yani bu şirketin kasası ne kadar sağlam sorusunun cevabını arayacağız. Gelin bilançonun bize ne anlattığına bir bakalım. Şimdi önümüzde şirketin çeyreklik bilanço değişimini özetleyen tablo var. Bakın, toplam varlıklar %9, öz kaynaklarda %8 artmış. Kağıt üzerinde gayet güzel bir büyüme. Ama işte burada bir ama var. Gözümüze hemen finansal borçlardaki %37'lik ciddi artış çarpıyor. Bu özellikle faizlerin yüksek olduğu bu dönemde kesinlikle altını çizmemiz ve yakından izlememiz gereken bir uyarı işareti.
Bir önceki slaytta borçlardaki artışa dikkat çektik, evet, ama şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım. Şirketin net borcu eksi 159,8 milyon TL. Peki bu ne anlama geliyor? Bu şu demek, şirket net nakit pozisyonunda. Yani kasasındaki nakit tüm finansal borçlarından kat be kat fazla. Bu finansal sağlık açısından olağanüstü olumlu bir durum. Sadece borcunu anında kapatabilecek güçte demek değil bu. Aynı zamanda ekonomik çalkantılara karşı sağlam bir kalkanı var ve yeni yatırımlar için de müthiş bir esneklik sağlıyor. İşte bu çok önemli.
Peki, tamam. Şirketin bilançosu sağlam, kasasında parası var, çok güzel. Ama bu gücü kâra dönüştürebiliyor mu? İşte şimdi analizin belki de en can alıcı sorusuna geliyoruz. Matriks asıl işinden, yani operasyonlarından para kazanabiliyor mu?
İşte bu tablo. Matriks'in yatırımcıya sunduğu temel ikilemi sanırım en net şekilde bu tablo özetliyor. Bakın, net dönem karı yıllık %27 artmış. Harika, değil mi? Ama durun, acele etmeyin.
Çünkü bu karın kaynağına indiğimizde şirketin ana işinden, yani esas faaliyetlerinden elde ettiği karın yıllık bazda tam %62 oranında eridiğini görüyoruz. Bu çok ama çok ciddi bir rakam. Bunun sebebi artan maliyetler olabilir, rekabet olabilir. Sebep ne olursa olsun bir şirketin ana faaliyet karlılığındaki bu denli sert bir düşüş benim için en büyük kırmızı bayraktır.
Bir de daha yakın plana, çeyreklik performansa bakalım. Satışlarda bir önceki çeyreğe göre ufak bir artış var, evet. Ama bu yıllık bazda gördüğümüz o büyük operasyonel kar düşüşünün yarattığı endişeyi gidermeye yetecek kadar güçlü bir veri değil maalesef.
Elimizde ne var şimdi? Finansal yapısı güçlü ama ana faaliyetlerinden para kazanmakta zorlanan bir şirket. Peki piyasa bu tabloyu nasıl görüyor, nasıl fiyatlıyor? İşte şimdi değerleme çarpanlarına bakarak bu sorunun cevabını bulmaya çalışacağız. Yani MTRKS hissesi şu anki fiyatıyla ucuz mu, pahalı mı?
Değerleme oranlarına baktığımızda karşımıza yine karmaşık bir resim çıkıyor. FDK ve PDD oranları nötr. Yani piyasa diyor ki ne çok ucuz ne de çok pahalı, tam yerinde. Öz sermaye karlılığının %23 gibi iyi bir seviyede olması ve net borç bölü öz kaynak oranının negatif olması bilançonun gücünü bir kez daha teyit ediyor. Bunlar yeşil ışıklar. Fakat bakın burada çok önemli bir kırmızı ışık var. PEG oranı eksi 1,78. PEG oranı bize ne söyler? Fiyatı gelecekteki kar büyüme beklentisine göre ölçer. Bu oranın negatif olması piyasanın şirketten yakın gelecekte bir kar büyümesi beklemediğini, tam aksine bir küçülme öngördüğünü gösterir. Bu da az önce konuştuğumuz esas faaliyet karındaki o sert düşüşle ne kadar uyumlu, değil mi?
Fiyat kazanç yani FK oranını biraz daha açmak gerekirse 11,03'lük bu oran bize şunu söyler. Yatırımcılar şirketin kazandığı her 1 liralık kar için 11,03 lira ödemeyi kabul ediyor. Bu rakam Borsa İstanbul genel ortalamalarına baktığımızda ne ucuz ne de pahalı, tam ortada, yani nötr bir seviye olarak kabul edilebilir.
Şimdiye kadar şirketin temel verilerine, yani hikayenin kendisine baktık. Şimdi de madalyonun diğer yüzünü çevirelim ve piyasanın bu hikayeye verdiği tepkiye, yani fiyata bakalım. Teknik göstergeler ve fiyat performansı bize mevcut trend hakkında neler fısıldıyor? Yatırımcı getirisi tablosu maalesef pek iç açıcı değil. Hisse son bir haftada %4'e yakın, son bir ayda %13, son bir yılda ise %3'ün üzerinde bir kayıp yaşatmış. Bu bize hisse üzerinde net bir satış baskısı olduğunu ve negatif bir momentumun hakim olduğunu gösteriyor.
Teknik tabloyu daha da netleştiren bir diğer unsursa hareketli ortalamalar. Gördüğünüz gibi 21.12 TL'lik mevcut fiyat hem 50 hem 100 hem de 200 günlük gibi kritik öneme sahip tüm hareketli ortalamaların altında.
Bu, teknik analiz dilinde düşüş trendinin güçlü bir teyidi olarak kabul edilir. Yani tablo teknik olarak zayıf.
Bu teknik görünümdeki tek, belki de zayıf bir umut ışığı RSI göstergesinden geliyor. Yani göreceli güç endeksinden. 32.89 seviyesi hissenin aşırı satım bölgesine yaklaştığını gösteriyor. Bu ne demek? Satış baskısı biraz abartılı olmuş olabilir demek. Bu durum trendin tersine işlem yapan bazı yatırımcılar için bir tepki yükselişi sinyali olarak görülebilir. Ama hemen uyarayım. Böylesine güçlü bir düşüş trendinde RSI tek başına güvenilecek bir alım sinyali asla değildir.
Evet, sanırım tüm parçaları masaya koyduk. Bilançoyu, karlılığı, çarpanları ve teknik görünümü. Şimdi tüm bu verileri bir potada eritip nihai değerlendirmemizi yapma ve bir sonuca varma zamanı.
Aslında tüm bu analizi tek bir cümlede özetlemek gerekirse o cümle bu olurdu. MTRKS, yatırımcılar için klasik bir ikilem sunuyor. Bir yanda kaya gibi sağlam bir bilanço ve net nakit pozisyonu, diğer yandaysa kan kaybeden bir ana faaliyet karlılığı.
Peki tüm bu artıları ve eksileri teraziye koyduğumuzda MTRKS hissesine bizim puanımız ne olur? Bizim puanımız 10 üzerinden 5.5. Neden 5.5? Çünkü bu puan şirketin o güçlü bilançosunun getirdiği potansiyeli ve güveni ancak aynı zamanda mevcut operasyonel zayıflıkların ve negatif fiyat trendinin de taşıdığı ciddi riskleri yansıtıyor. Tam ortada bir yer.
Peki nihai yorumumuz ne? MTRKS kimin portföyüne uygun olabilir? Bence risk toleransı daha yüksek olan ve şirketin o bozulan faaliyet karlılığını yeniden düzelteceğine inanan sabırlı, uzun vadeli yatırımcılar için değerlendirilebilir. Kısa vadeye bakacak olursak, teknik göstergeler zayıf olduğu için hisse üzerindeki baskının bir süre daha devam etmesi oldukça muhtemel. Uzun vadedeki asıl potansiyeli ise tek bir şeye bağlı, o esas faaliyet karını yeniden yukarı çevirmeyi başarıp başaramayacağına.
Evet, MTRKS için yaptığımız bu detaylı incelemenin sonuna geldik. Umarım sizler için de aydınlatıcı ve faydalı olmuştur. Merak ediyorum, sizin bu hisse hakkındaki düşünceleriniz neler ve bir sonraki analizde hangi şirketi masaya yatırmamızı istersiniz? Lütfen yorumlar kısmına yazmaktan çekinmeyin.
Ve son olarak, eğer henüz abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir Telegram hesabınız varsa Borsa Treni grubumuza gelerek sohbetlerimize katılabilir, bize doğrudan sorularınızı yöneltebilirsiniz. Bu analizi faydalı bulduysanız beğen butonuna tıklamanız da bize en büyük desteği verir. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.